Yalçın Doğan, Batı'nın faiz hassasiyeti yetmez ya konserler. Cümle alem farkındaki, son seçimlerle birlikte iktidarın değişik kanatları en yalın özgürlüklere ceza kesmek yarışına giriyor. Ankara'da bir nikah. Geçen hafta. Nikâh aslında akşam, bir gün önce akşamdan öğle saatlerine alınıyor. Nikâh şahidinin o gün akşam saatlerinde yoğun programı var, kız ve erkek tarafı o kişiyi mutlaka nikah şahidi göstermek istiyor, onun için nikah öğle saatlerine alınıyor. Kim o şahit? Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Nikâhta dikkatler elbette Şimşek üzerinde. Şimşek pek neşeli değil, hafif tertip yüzü asık, düşünceli. Timur Nasreddin Hoca nikah bir an için orada dursun. Sonra döneriz yeniden nikaha. Bizim popüler kültürümüzün parçaları arasında yer alan Türk-Moğol İmparatoru Timur ile Nasreddin Hoca arasında geçen öyküler yıllar ve yıllardır halk içinde dönüp dolaşıyor. O öyküler, fıkralar bizim mizah edebiyatımızın sayfalarına yansıyor. Oysa, tam bir yakıştırma, gerçekle ilgisi yok, olması da mümkün değil. Neden mümkün değil? Çünkü Nasreddin Hoca'nın ölümü 1284 yılında. Timur ise, 1336'da dünyaya geliyor. Yani, aynı dönemde yaşamıyorlar. Buna karşılık, Timur ve Nasreddin Hoca fıkraları hala kulaktan kulağa yayılmaya devam ediyor. Fıkralar baştan sona yakıştırma. Halkın kulağına hoş geliyor, gerçek dışı da olsa, kuşaktan kuşağa aktarılıyor. Hafize Gaye Erkan ne olsa, ne olsa. Gerçek dışı da olsa. Şimdi Ankara'daki nikaha dönersek. Mehmet Şimşek'e kimse sormuyor ancak, nikaha katılanlar bir konuda aynı noktada birleşiyor. Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın doğrudan Mehmet Şimşek'in tercihi olmayabileceği konuşuluyor. Ya kimin tercihi? Perşembe günü Merkez Bankası'nın aylar sonra politik faizi yükseltmesi bekleniyor. %18 diyen de var, %20, %22 diye tahminde bulunan da var. Faiz artışından sonra Türkiye'ye döviz gelmesi umudu taşıyanlar eksik değil. O gün Ankara'daki nikahta, faiz artışına rağmen, batıdan hemen sıcak para gelmesinin beklenmediği. Buna karşılık, Merkez Bankası Başkanlığı'na atanan Hafize Gaye Erkan üzerinden Körfez ülkelerinden para gelmesi bekleniyor. Çünkü, Gaye Hanım'ın o ülkelerden birinin isteği doğrultusunda atandığı konuşuluyor. Doğru, eğri bilinmiyor. Gaye Hanım'ın Şimşek'in tercihi olduğu sanılırken, bunun bir yakıştırma olabileceği üzerinde duruluyor. Nasreddin Hoca fıkrası gibi. Şimdi Körfez ülkelerinin birinden söz ediliyor, nikahta Mehmet Şimşek'e kimse bu yönde soru yöneltmiyor.
Yerel seçimler bir ölçü ama, başka bir soru var, Mehmet Şimşek istediği atamaları gerçekleştirebilecek mi? Şimşek ve diğer bakanlar 3 Haziran'da atanıyor. Bugün 20 Haziran. Aradan 17 gün geçiyor, Şimşek henüz kendi ekibini kurmuş değil. İddia o ki, yeni isimler getirmek isterken, Şimşek'in eli o kadar, o kadar serbest değil. Eskiler, yeni isimler, yenilere saraydan itirazlar derken, ekonomi ite kaka mı yönetilecek, yeni ekibin alacağı kararlar ne ölçüde yürürlük kazanacak? Geçen haftaki nikahta, gelin ve damattan çok, bunlar konuşuluyor. Belli spekülasyonlar, belli komplo teorileri eşliğinde. O komplo teorilerinden biri de, Şimşek ve belirleyeceği yönetimin 9 ay sonraki yerel seçimlere kadar ciddi bir sınavdan geçeceği yönünde. Başarı var mı, yok mu, önümüzdeki Mart ayında ölçüleceği öne sürülüyor. Tabii, oraya kadar Şimşek ve arkadaşlarının nefesi yeterse. Batı sermayesi işte, tam bu noktada. Batı sermayesi bunu görmek istiyor, Şimşek duruma ne kadar hakim, sözü ne ölçüde geçerli, amacını ne ölçüde yerine getirebiliyor. Batı sermayesi Türkiye'ye gelmek için bunu bekliyor. Perşembe günü faizdeki artışa rağmen bunu bekliyor. O zamana kadar Körfez ülkelerinden geleceği tahmin edilen sıcak paraya umut bağlanıyor. O para neye yeter, o da ayrı. Konserlere yasak aslında Batı sermayesinin beklediği sadece faiz artışı ve Şimşek'in etkinliği değil. Özgürlükler, hukuk, hukukun üstünlüğü. Bu uygulamaları görmek istiyor. Cümle alem farkındaki, son seçimlerle birlikte iktidarın değişik kanatları en yalın özgürlüklere ceza kesmek yarışına giriyor, en başta AKP'li belediyeler. Hedefte ifade özgürlüğünü kısıtlamak var, AKP'li belediyelerin payına düşen sanatçılara yönelik kısıtlamalar, uygulama onların konserlerini iptal etmekten geçiyor. Mabel Matiz, Melike Şahin, Hüseyin Turan konserleri iptale maruz kalan son 3 sanatçı. Konu nedir? Anılan sanatçılar, AKP'li belediyelere göre, bizden değil, onlar muhalif. Sana muhalif sanatçıların sesini kısarsan, onların özgürlüğünü elinden alırsan ister faizi artır, ister yeni bir ekonomik program hazırla, hukuku askıya alırsan, topluma sadece dini şırınga etmeye kalkarsan, sana ne para gelir, ne de kimse seni dikkate alır.